Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir çorba tarifi vereceğim. Ee, bu çorba kilo aldıran çorba e, olarak da geçiyor zaten. Fakat ben bunu çok besleyici bulmadığım için birkaç değişiklik yaptım. Ee, şimdi öncelikle birazcık zeytinyağı koyuyorum. Birazcık da tereyağı ekledim. Bir buçuk yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve bu unu iyice kavuruyorum. Kavrulmaya yakın içerisine bir çay kaşığı kadar biber salçası ekleyeceğim. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış. Ee, tatlı biber salçası kullanıyorum ben. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ve unum kavrulmaya başladı. Kavurduğum unumu suyla yavaş yavaş açıyorum. Karıştıra karıştıra suyumu ilave ediyorum. Yoksa topak topak olur. Ve unumu güzelce açtım. Bu aşamada üzerine birazcık irmik de ekleyeceğim. Daha besleyici olması için. Çünkü diğer türlü biraz fos kilo yapar bebeklerimize. O da çok sağlıklı değil. Şimdi irmiğimi ekledim ve karıştırıyorum. İrmiğim de pişti. Şimdi üzerine daha önceden hazırladığım et bulyonlardan üç parça koyacağım. Bu poşetleri e, marketlerde bulabilirsiniz. Zaten daha önceki videolarımda da anlatmıştım tarifini. Bakabilirsiniz et suyu yapımı diye. Üzerine bir diş de sarımsak ekleyebilirsiniz bu aşamada. Çorbamız pişti. Şimdi kaseye alıyorum. Ve çorbamız hazır. Üzerine birazcık da nane ilave ettim. Bebeklerin severek yediği çorbalardan biri. Ee, bu çorba ayda iki kilo aldırıyor bebeklere. Ee, yalnız haftada bir kez vermeniz yeterli bana göre. Ee, çok sağlıklı kilo değil bunlar. Fos kilo yapar. Ee, bu şekilde yedi aydan itibaren bebeğinize verebilirsiniz. Afiyet olsun.